Merhaba arkadaşlar. Görüntüdeki marulları bu yıl yetiştirdim. Özetini izlediğiniz bu videonun linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Bugün marul tohumu toplayacağım. Bu yıl marul yetiştirdim. Marulların birkaç tanesini de sona yakın tohuma bıraktım. Marullar tohuma durduğu zaman artık yaprak gelişimini durduruyor ve boyuna doğru uzuyor. Görüyorsunuz burada nasıl boyuna doğru uzadı. Diğerleri henüz daha küçük. Onlar da uzayacak. Bakın bu şekilde çiçek açtı. Açan çiçeklerden şu pamuklu gibi olanlar artık tohum vermiş. Bakın ucunda nasıl siyah tohumlar gözüküyor. Bunları böyle şimdiden topluyorum çünkü rüzgar bütün tohumu uçuruyor. Görüyorsunuz avucumun içindeki siyah tohumları. Yanında da açmamış gonca şeklinde çiçekler var. Bunlar da açtığı zaman böyle pamukçuk gibi çiçekler oluyor ve onların içinden de siyah siyah tohumlar çıkıyor. Böylece kendi tohumlarımı elde ederek ne zaman marul ekmek istersem tohumlarımı ekiyorum. Bu şekilde bu döngüyü sürdürüyorum. Oldukça kolay bir işlem. Burası çok yüksek olduğu için rüzgar tohumları alıp götürüyor. Ben böyle hemen çiçekten onları gördüğüm an topluyorum. Diğerleri henüz daha tohum olmamış. Oldukça peyderpey toplayarak kendi tohumlarımı elde ediyorum. Marullardan toplayarak şu kadar tohum elde ettim. Merhaba arkadaşlar. Elde ettiğim marul tohumlarının olgunlaşıp olgunlaşmadığını test etmek istedim. Bunun için tohumların bir kısmını saksılara gelişigüzel ektim. Gördüğünüz gibi tohumların hepsi yeşermiş. Bu yeşermiş minik fideleri de değerlendirmeyi düşünüyorum. Biraz daha büyüyüp dikilebilir seviyeye gelince buradan söküp daha büyük saksılara dikerek sonbaharda da marul yetiştirmiş olacağım. Sizler de bu şekilde tohumlarınızı elde ederek organik doğal sebzeler yetiştirebilirsiniz. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.